Yok. Bu olur mu?
Evet. Dağdan nasıldı?
Dağda indim düze ben.
Hı.
Şeyin bunun Malatyalı neydi?
Çekme sen paparazzi misin?
Dağdan nasıl söylüyor?
Ay şu anda çekme dedim de.
Dağ.
Dağda indim anam, düze ben, düze ben. Diken oldum anam, göze ben. Dar yeriniz geniş olsun, vallahi daha girmem size ben. Unuttum daha, geldi yanlış gidiyor. <laughs>
Karşıdan Fırat gördüm. Ona ben.
O da var, o da parçası da var öyle.
He, teşekkür.
Ne? Ne senin ablamız mıydı?
Ölümü anam Murat gördüm.
O ayrı. Ona benziyor da o değil.
Gönül derdini çekmeyen anam demesin ki ben dert gördüm.
Onun arkadaşı, kardeşi benim mesai arkadaşımdı.
He, gece ben de sabaha kadar.
Bunun ismini çıkaramadım ya.
Evet.
Öyle güzel yattım ki telefonum böyle.
Malatyalı.
Eski uzun havalardan.
Ya benim çok ağrıyor dedim ama burada yatınca var ya, şimdi orada içeride yatsaydım var ya çok rahat olurdu.
Allah Allah.
Rahatladım gitti.
Kalenin dibinden oy oy. O muydu?
Bal mı ya? <laughs> O Arguvan o.
<laughs> Arguvan abi. Evet.
Allah.